İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. İbrahim Bey, söyleşimize geçmeden önce ben izleyicilerimize kısaca sizi tanıtmak istiyorum. İbrahim Erdoğan kimdir? Kaç yıldır sektörde faaliyet göstermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ben Bursa doğumluyum. Adım İbrahim Erdoğan. FLAŞ Unlu Mamuller İşletmesi'nin sahibiyim.
Evet.
Bu işi 30 yıldır yapıyoruz. Babamızdan devraldık. Biz devam ettiriyoruz.
İkinci kuşak.
Evet, ikinci kuşağız. İkinci şubemizle yeni bir yerde hizmet vermekteyiz. Bursa Ünlü Cadde'de.
Hı hı. Evet.
Diğer merkezimiz çarşı içinde, meydanda. O şekilde insanlara hizmet veriyoruz.
Evet, 30 yıllık bir geçmiş, 30 yıllık bir tecrübeden söz edeceğiz.
Evet.
Şimdi FLAŞ, pasta ve unlu mamulleri olarak burada sunmuş olduğunuz hizmetler, lezzetler nelerdir, ürün gamınızda neler var? Biraz işletme hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii hemen size şöyle bilgi vereyim. İşletmemizde ürün gamımız çok geniş. Sabahları börek, simit, poğaça, yani ev börekleri, tatlılar, baklavalar, pastalar.
Hı hı.
Akşamüstü kafe hizmeti veriyoruz.
Kuru pasta çeşitleri, pasta çeşitleri, bu tür ürünlerle unlu mamuller ve pasta olarak hizmet veriyorsunuz.
Kuru pastamız, yaş pastamız. Evet.
Burada insanların butik olarak bir hizmet veriyor musunuz? Hani istedikleri şekilde, istedikleri malzemenin karışımıyla bir doğum günü pastası olsun ya da bir organizasyon olarak bu şekilde bir hizmetiniz var mı? Yoksa daha çok hani standart ürünlerle mi hizmet veriyorsunuz?
Yok, standartın dışında da hizmetlerimiz oluyor. Şeker hamurlu pastalar özellikle, farklı ürünler, farklı keklerde, farklı şekillerde. Yani bunlar artık daha moda şeyler oldu.
Evet.
İşte bebek kurabiyeleri olsun, şeker hamurlu ürünler, şeker hamurlu pastalar, şeker hamurlu kurabiyeler, farklı farklı. Yani müşterilerimizin arz talebine göre her şeyi elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz en kaliteli bir şekilde.
Evet. Yani pasta ve çeşitleri hakkında ne talep edilirse arz talep meselesi olarak istedikleri bütün ürünleri burada çıkartma şansınız var.
Evet.
Şimdi şubelerden bahsedersek burası hem satış hem de bir kafe hizmeti veren bir işletme.
Evet.
Diğer tarafta da satış ve imalat bölümünüz bulunmakta.
Diğer tarafta evet imalat ve sıcak satış var. Orası biraz daha yoğun, insanların daha hızlı bir aktığı bir bölge.
Hı hı. Evet.
Orada da devamlı sıcak satış. Sabah 5.30'dan akşam 6.30-7'ye kadar devamlı her saatte sıcak ürünümüz çıkıyor orada.
Evet, günün tabii ki belli saatlerinde, belli dönemlerinde sıcak taze ürünlerle burada en iyi, en kaliteli hizmeti sunuyorsunuz.
Evet.
Şimdi gıda sektörünün içindesiniz İbrahim Bey. Çok hassas bir sektör.
Evet.
Yapılabilecek en ufak hatalar çok büyük olumsuz sonuçlara, yani insanların sağlık sorunlarına sebebiyet gösterebilir. Bu yüzden siz bu hizmeti sunarken öncelikle dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Yani neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Öncelikle kullanmış olduğumuz markaların kalitesi, iyi bir şey olması, bilindik marka, tanıdık marka, daha önce sorun yaşamadığımız şeyler olması.
Evet. Evet.
Sonra personelimizin eğitimi, temizliği, hijyeni, Bunlara önem gösteriyoruz. Bunlara özen veriyoruz.
Evet.
Sonra yaptığımız şeyleri kendimiz tadına bakıp sonra müşteriye ikram ediyoruz.
Evet.
Yani müşteriye sunuyoruz. Hani kendi yediğimiz şeyi, yemediğimiz şeyi başkalarına yedirme taraftarı değiliz.
Evet, çünkü bir gıda sektörünün içindesiniz nihayetinde, burada insanların sağlıkları söz konusu.
Evet.
Şimdi biraz da ayrıcalıklarınızdan söz edelim. Şimdi 30 yıllık bir geçmişinizden ilk başta bahsettik.
Evet.
Siz de ikinci kuşak olarak bu hizmeti devraldınız ve burada da devam ettiriyorsunuz. Şimdi sektör olarak baktığımızda geniş bir sektör ve siz de bunun içinde yalnız değilsiniz.
Evet.
Yani birçok kafe ve unlu mamuller olarak hizmet veren nokta varken neden flash pasta ve unlu mamuller tercih edilmeli?
Bizim orada insan sirkülasyonundan kaynaklandığı sebeplerden dolayı daha hızlı bir satışımız var.
Evet.
Ve insana her zaman sıcak mamulleri verdiğimiz için, kaliteli, güzel ürün olduğu için insanlar da bizi tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bir çarşıda bir markayız, bir ismimiz var.
Evet.
Yani herkesin uğrak noktası, herkesin gelip geçtiği bir nokta, herkesin bildiği bir nokta.
Evet.
Yani sıcak satış çok önemli bu bizim unlu mamuller sektöründe. Yani her zaman taze, her zaman güzel olduğu için hani biz de elimizden geldiğinin fazlasınca malı kaliteli yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden tercihler bizden yana kullanılıyor.
Evet, tabii ki bölgede de iyi bir işletme ve işletmecisiniz bu doğrultuda. Şimdi efendim genç bir girişimci olarak hizmeti siz devraldınız, işletme sahibi olarak devam ediyorsunuz. Peki genç bir girişimci olarak bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Sektörle ilgili planlamalarınız neler var?
Sektörle ilgili kurumsallaşmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Bizi bir sağlam adımlarla, emin adımlarla iyi bir şekilde ikinci şubemizi açtık yılın ilk aylarında.
Hı hı.
Bir 6 aydır hizmet veriyoruz şu an burada.
Evet.
Emin adımlarla yavaş yavaş güvenilir bir şekilde insanların desteğini, müşterilerin desteğini ala ala yavaş yavaş kurumsallaşıp güzel bir isime, güzel bir markaya sahip olmak.
Evet, bu yolda sizlere başarılar dilerken şimdi biraz önce hep flash pasta ve unlu mamuller olarak bunlardan bahsettik. Ancak tabii ki burada yine bir kafe hizmeti de sunmaktasınız.
Evet.
İşte pasta olsun, kuru pasta çeşitleri olsun, tatlılar olsun, sıcak soğuk meşrubatlar olsun. Birçok geniş yelpazeyle hizmet veriyorsunuz. Kafe olarak burada aynı anda kaç kişiye hizmet verebiliyorsunuz?
Kafe olarak burada 20-25 kişiye hizmet verebiliyoruz. Doğum günü organizasyonları, bayanların gün organizasyonlarını ağırladık daha önceden de.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
İlk açtığımız günden itibaren yoğun ilgiyle karşılaştık. Yani insanlar bizi yalnız bırakmadı. Biz de insanlara elimizden geldiğince en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz burada.
Evet, biz de vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.